Filmi izlediğimizde ve e, şehitlerimizin gerçek hikayesine tanıklık ettiğimizde kurulacak çok fazla cümle kalmıyor. Söylenecek çok fazla söz kalmıyor. Biz bu nedenle bu filmi gerçekleştirdik ve bu film aracılığıyla aslında şehitlerimizin e, kalplerinin ummanlığını, yiğitliklerini, cesaretlerini dünyada birçok ülkeye yaymak istedik. Aynı zamanda bugün Fethi Sekin şehidimizin şehadetinin beşinci yıl dönümü. Dolayısıyla Eren Bülbül, Ferhat Gedik, Fethi Sekin başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Makamları âli, mekanları cennet olsun. Bizim iyi ki varsın dediklerimiz bu vatanın istiklali için, istikbali için e, cennetle müjdelenmiş şehitlik makamına gözünü kırpmadan koşan kişilerdir. Koşan erenlerdir, koşan Ferhatlardır.